Ne oldu oğluma? Ne olmuş oğluma? Ne olmuş oğluma? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş oğluma?
Ayşe, Ayşe Erva, Umut Efe, Mertcan.
Beş yıl beklemiştik. Onun sonunda üç tane üçüzümüz oldu. Çok güzel bir duygu. Üçü, <laughs> üçü birden zor oluyor, evet. Birini doyururken öbürü ağlıyor. Öbürü bir daha başlıyor. Tek başıma yetmek biraz sıkıntılı. Babasıyla ortak koyduk. Ayşe Erva, Umut Efe, Mertcan. Üçüz, üçüz yok. Annemin e, teyzem falan ikiz var da üçüz yok. İlk.
beş yıllık evliliğimiz var eşimle beraber. E, biz beş yıl hani çocuk için uğraştık, doktora gittik, hani test yaptırdık. Doktor hani hiçbir e, sıkıntınızın olmadığını ama hani Allah'a bırakın dedi. Biz de <clears throat> beş sene sonra işte Allah'a bıraktık. Allah da bize bize üç yüz çocuk nasip etti. Ha, mutluyuz. Üç yüzümüz oldu. E, zaten Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız da üç çocuk demişti. Biz üç çocuğu <laughs> tek seferde yerine getirdik. Biz biz sözümü tuttuk. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızdan da desteklerini bekleriz.
Yardım bekliyoruz.
Zaten tek başına bakma şansı yok. Hani o emdirirken ben gazını alıyorum, ya sallıyorum, ilgileniyorum. Hani birisi ağladığında ötekine bakıyorum. Tek başına yetişme şansı zaten yok. İki, iki oğlan bir kız.